BetAsus'a Tos Tos Tosla ile para transferi nasıl yapılır? Tos Tos Tosla sitemize yatırım yapabileceğiniz en güvenli ve hızlı yatırım yöntemlerinden biridir. Öncelikle sitemizin güncel web adresine giriyoruz. Üyelik bilgilerimizle giriş yaptıktan sonra canlı destek hattına bağlanarak Tos Tos Tosla ile yatırım yapmak istediğimizi söylüyoruz. Canlı desteğin bize gönderdiği yatırım bilgilerini bir kenara not ediyoruz. Ardından Tosla'nın mobil uygulamasından ya da web tarayıcısından yatırımımızı bize verilen bilgiler üzerine gerçekleştiriyoruz. Sonrasında sitemizin ana sayfasından üst kısımdaki para yatırma butonuna basıyoruz. Açılan yatırım yöntemleri arasından Tos Tos Tosla'yı seçiyoruz. Buradaki formu canlı destekten aldığımız yatırım bilgilerine göre eksiksiz ve doğru bir şekilde dolduruyoruz. Ardından talep formunu gönderiyoruz. Böylece yatırım işlemi tamamlanıyor. Bol şanslar.